Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mustafa Cengiz, ben Bursa'dan katılıyorum. Güney Marmara beşinci Bölge sorumlusu olarak buradayım. Güney Marmara beşinci Bölgemiz dört ilden müteşekkil. Bursa, Balıkesir, Bilecik ve Çanakkale. Aynı zamanda Bursa'da Çınar Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Çevre Derneği diye bir derneğimiz var.
Çok çok özür dilerim. Trakya'da derneğimiz var mı? Henüz yok. Evet, onun müjdesini bir an önce inşallah alırız. Buyurun, kusura bakma sözünü kestim.
Estağfurullah. Derneğimizde hem hanım hem erkek kardeşlerimiz için sabit halkalarımız mevcut.
O dört tane ilde kaç tane vakıf var dernek?
Dernek şu anda sadece Bursa'mızda var.
Çınar. Çınar.
Bu bölgelere bir ziyaret gerçekleştirdik. Aynı zamanda da bölge toplantısı kendi içimize yapmıştık. İnşallah iki ilimiz, Çanakkale'miz ve Balıkesir'imiz şu anda dernek çalışmaları için hazırlıklara başladılar. Onun ön müjdesini verebiliriz. Bizler de vahyin soluğunu en ücra köşelere ulaştırmak için elimizden geldiği kadar gayret etmeye çalışıyoruz. Halkalarımıza katılmak isteyen bir halkada, yani ben kurmak istiyorum diyen tüm kardeşlerimizi de ısrarla ben bekliyoruz. Hayatı mestur olan Kur'an'ımızın vesilesiyle hayatı mestur olan kardeşlerimizi de bekliyoruz. E, Aynı zamanda bu güzel projenin içerisinde e, çalışma imkanı e, sunduğu için Rabbimize hamd, sizlere de teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.